Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İkizler Burcu Kadını Ağustos ayı iki bin yirmi iki Ağustos ayında onları hangi enerjiler bekliyor? Bunlara bakacağız. Kartlarımızın tavsiyeleri nelerdir? Bize neler gösterecek? Haydi gelin bakalım. Birlikte kartlarımızı karıştıralım ve görelim neler olacakmış. Klasik tarot destemden üç tane kart alacağım. üç tane enerji kartlarından alacağım. Hangi enerjilerde olacağınızı görebilmek için. üç tane de Emotions destemden alacağım. <clears throat> Evet, hadi gelin açalım bakalım. Çok merak ettim. Evet. Aa, İkizler Burcu'nun kalbi nasıl kırık olurmuş? Kim kırdı arkadaşlar sizi böyle? Evet. Şimdi sevgili İkizler Burcu kadını, Ağustos ayındaki enerjilerinize baktığımda sizi birazcık tedirgin görüyorum. Evet, e, sanki bir şeyler sizi çok tedirgin ediyor. Ama bir kutlama, bir bir araya gelme, bir nişan, düğün, organizasyon söz konusu. Acaba bu konu mu sizi bu kadar tedirgin ediyor? Ona bakacağım şimdi, bir kart daha alacağım. Ve e, yoğun bir çalışma, emek sarf ettiğiniz bir ay olacak sizin için. Evlilik konusunda da olabilir. Hani evlenmek için çabalamak e, adına olabilir. Veyahut da iş konusunda da olabilir. Şimdi bakalım bakalım. Tedirgin olduğunuz konu evlilikle mi alakalıymış yoksa işle mi alakalıymış? Bir kupa kralı verdi. Bir karar verdiğiniz, dileklerinizin gerçekleşmesiyle alakalı tedirgin olduğunuz bir aymış bu arkadaşlar. Peki evlilik mi iş mi diye baktığımda, eee, evet, konuşmuyorsunuz <laughs> arkadaşlar bu ay. <laughs> Ağustos ayında, eee, çok tedirgin olduğunuzu görebiliyorum. Aslında hem evlilik hem iş hayatı hem de uzak mesafelerle alakalı bir durum söz konusu.
Bir yerlere mi gitmek istiyorsunuz veyahut da birini mi bekliyorsunuz arkadaşlar? Eğer ki bir tatile çıkmak istiyorsanız veyahut da bir işle ilgili bir yolculuk yapmak istiyorsunuz, istiyorsanız bu aralar kendinize cimri davranıyorsunuz. Biraz bonkör olun. Bakalım tedirgin olduğunuz konu. Esas konu nedir? Bakalım. <clears throat> Değişim ve dönüşümle alakalı arkadaşlar. Bu ay sizi çok büyük bir değişim dönüşüm bekliyor olabilir. Pek konuşmadınız bu ay. Ben size çok şaşırdım. Tam olarak konuyu bana göstermediniz. Tamam, peki o zaman zorlamayalım. Kalbinizin de yani tedirginliğinizin sebebinin kalbinizin kırık olduğunu görebiliyorum. Ama hiç merak etmeyin, tamamlanma enerjisine geçtiniz Ağustos ayında, artık bunu görüyorum. Ve güç meleği, bakın aslan ve bir kadın. Aslan burcunun ayıdır Ağustos ayı. Bu ay sizi çok acayip bir güç bekliyor arkadaşlar. Bu kalbinizin kırıklığı falan hepsi gidecek. Ama e, şöyle de bir şey var. E, sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek kartı çıktı. Ve fareler, fikir anlaşmazlıkları, fikir ayrılıkları, tartışma, çekişme, uyumsuzluk, çevredeki olumsuz enerjiler ve sizin hayallere daldığınız, hayal kurduğunuz korku ve tedirginlik. Bakın yine aynı iki kart. Seçim yapmak zorunda kalmak kartı geldi. Şimdi bu ay çok dalgalı kur gibisiniz arkadaşlar. Bir şeyler oluyor hayatınızda ama sizi çok tedirgin ediyor. Anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları bir yanda, bir yanda hayale dalmak, korku ve tedirginlik. Acaba bunlar bitecek mi? Ben bunu merak ettim. Tamam, Emotions Tarot destesinden bakacağım. Klasik tarot destemden bana pek de bilgi verdiğini söyleyemem. İkizler Burcu Kadını Ağustos ayında, iki bin yirmi iki Ağustos ayında bu tedirginliğinden kurtulacak mısın? Oo, evet arkadaşlar. Ev, kutlama, alyans çıktı. Sizin bütün tedirginliğiniz evlilikle alakalı diyor. Hmm. Ama kutlama yapılacak. Siz evleneceksiniz. Hiç merak etmeyin. İkizler Burcu kadınla evlilik çıktı. Maşallah. <laughs> Peki sizi bu evlilikle ilgili tedirgin eden konu neymiş bakalım? Hadi bir de bunu ver. Bağımlılık. Hmm. Hangi konuda bağımlılıkmış? He, merak. Biraz daha ver. Dönüşüm, yenilenme. Evet, ölüm kartında da olduğu gibi. Siz de, değişim ve dönüşümden geçeceksiniz bu ay. Aklınıza takılan e, sorulu, sorunlarınız veya sorularınız varsa bunlardan da kurtulacaksınız. Belki artık sorgulamayı da bırakacak olabilirsiniz. Değişim, dönüşüm çok pozitif yönde olacak arkadaşlar. Kesinlikle olumsuz yönde değil. Ve Ee, güzel bir ay size bir kapı açacak. Ağustos ayında size bir kapı açılıyor arkadaşlar. Manevi ve maddi. Yani her ikisi de hem evlenerek hem de kendinizi keşfederek, kendi iç sesinizi dinleyerek, kendinizi fark ederek, ruhunuzu keşfederek çok güzel bir kapı açıyorsunuz kendinize. Ağustos ayı sizin için çok güzel bence. Harika bir ay. E, hayallere dalıyor olabilirsiniz bu aralar. Bu e, hayale dalmanız çevrenizdeki olumsuz enerjilerden kaynaklanmış da olabilir. E, yani nasıl söyleyeyim? Hayale dalmak kötü bir şey değildir ama biraz hayal aleminde gezeceksiniz gibi. Tedirginliğinizden dolayı. Bu tedirginliğinizin sebebi de e, çevredeki olumsuz enerjiler olabilir. Fikir ayrılıkları yaşadığınız için tedirginlik yaşayacak olabilirsiniz. O yüzden bunların hepsi geçecek ve bu ay güzel bir karar vereceksiniz. Dönüşüm, yenilenme, ruhsal olgunlaşma ve büyüme, ilkbahar gibi tazelenmiş hissedeceksiniz kendinizi. Evet sevgili İkizler Burcu Kadını, Ağustos ayında yorumu böyleydi sizler için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.